Başkan saat 1 Rize Çayeli'ndeyim. Şu benim arka teker şuraya sürtüyor abi. Bak. Tekerde böyle bir boşluk var. Bisikletçiye geldim şimdi de. Abi göbektendir dedi. Söküp bakmamız lazım dedi. Şuradanmış. Boşalttım böyle çantayı. Bakacağız bakalım.
Zincirin değilmiş zaten. Bak.
Ben bunu ikinci el aldım abi. Nedir ne değildir bilmiyorum durumunu. Bisikletten de çok anlayan bir adam değilim. Ben yürüyerek başladım. Bacak sakatlanınca bisiklete döndüm. Bak sürttüğü yerde böyle iz yaptı.
Tamam mıdır abi? Eyvallah. Bir de ben buna sürtme yapıyor diye göbekten şey yaptırdım, ayar çektirdim. Üçüncü viteste vites atıyor her seferinde.
Zincirler burada mı?
Hı, oradan dışarıya atıyor. Eyvallah abim, eline koluna sağlık. Bitti başkan, bu kadarmış. Başkan saat 2'ye çeyrek var. Ben böyle köprü altına indim. Şu bizim gideceğimiz yol Hopa yolu, Batum yolu. Ben köprünün altına gölgeye çektim bisikleti. Çantayı falan da indirdim. Burada bir şeyler atıştıracağım. Çok sıcak abi. Hem öğlenin sıcağının geçmesini beklerim. Buralardayım. Oturuyorum burada. Matı açtım, üstündeyim. Evet, görüşürüz. Başkan teker iniyor ya.
Birbirine değiyor elim. Baksana şuna, oturdu iyice. Vay arkadaş ya. Yama kitim, pompam falan var ama bunu sökmeye anahtarım yok. Burası şey normal somunlu. Vay arkadaş ya. Neyse buradayım. Kestireceğim biraz. Uyanınca kalkar götürürüm herhalde. Başkan saat 5.30. Ben mola verdiğim yerden çıktım. Bir 10 kilometre falan yol yaptım. Lastiğin durumu şu anda bu. Oturunca biraz inmeye başladı. Şimdi ona hava basıp devam edeceğim abi. Yaptırmadım. Bir 5-6 kilometre falan geride kalıyordu bisikletçi. Dedim oraya gidene kadar diğer ilçeye varırım. Diğer ilçe de Pazar ilçesi buranın. 15-16 kilometre falandı. Şimdi bir 5-6 kilometremiz kaldı. Pompa hemen şurada zaten. Dışarıya çıkarttım pompayı. Oradan hava basayım, devam edeceğim başkan. Olay bu. Yoldayız. Başkan saat 7'ye çeyrek var. Hem acıktım hem böyle canım tatlı bir şeyler istiyordu. Gittim şöyle çikolata fındık kremalı bir şey aldım, neyse işte. Onu yiyorum. Ekmek bana bana. Çadır kuracak yerde bulamadım aga burada. Burası Pazar ilçesi. Devam edeceğim büyük ihtimal. İlk uygun yere de çadır kuracağım. Olay bu. Abi saat 7.30. Ben sol taraftan şöyle sahil şeridinden doğru geldim. Kamp atılacak bir yer bakmak için. Yok. Oradan da aşağıya inip devam edemedim abi. Bak te şu karşıdan geldim. Şöyle şu tabelanın o arkasından geçtim. Böyle buradan böyle buraya kadar geldim. Bu yolu dolaştım. Buradan da ileriye doğru gidip şuradan sol taraftan aşağıya inip şu yoldan devam edeceğim. Bir saattir dolanıyorum. Kafamı neyse. İşte yol bulacağız derken böyle oldu başkan. Yol değil, kamp yeri bulacağız derken böyle oldu. Böyle gidiyoruz bakalım. Kamp yeri arıyorum hala. Bulduğum yere kamp atacağım. Neyse hadi görüşürüz. Ben buradan şu arabanın geldiği yerden hemen sol tarafa dönüp şu aşağıdan devam edeceğim aga. Böyle. Görüşürüz. Başkan saat 8, zincir koptu. Ardeşen'deyim.
2-3 kilometre ileride şehir merkezinde varmış. Ellerin haline bak. Bakalım gidiyorum. Bu saatte kapalıdır da. Ne yapacağız bilmiyorum. Gidiyorum bakalım ite ite. Görüşürüz. Başkan şu aşağıda ufak bir kumluk var. Oraya atacağım ben çadırı. Burası da böyle kayalıklardan falan inmek gerekiyor. Çantaları mantaları falan sırtıma alıp indireceğim. Sonra da bisikleti indireceğim. Bisikletin zinciri ele aldık. Elleri falan yıkadım da deniz suyuyla. Bir şey yapmıyor hani. Sağa sola bulaşmıyor en azından. Evet başkan, iniyorum ben şimdi oraya. Yarın da bisikletçi bulacağız. Hem zinciri yaptıralım hem tekere baktıralım abi. Teker kaçırıyor. Öyle, hadi görüşürüz.